Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Tsuname'den kaçma oynuyoruz. Arkadaşlar, şu delikleri amacı oyunun yıldırım, ay süper yavaş, yıldırım, hızlı, orta ve yavaş var. Onlar gelirken çok yavaşsınız. Hemen bak, ben giremiyorum çok hızlı olduğum için. Çok hızlı olduğum için giremiyorum. Bakın, yıldırım gelmeden önce hızlıca şöyle buraya girmeye çalışıyorsunuz. Ondan sonra hemen şuraya giriyorsunuz. Ölmeden. <laughs> Ben hep öldüm. Arkadaşlar, oyunu biraz bitirmişim gibi. 2 gün önce başladım. Bakın, böyle oyunun iyi pedleri var. Job job falan var. Oyunun adı Göksel. Ay, oyunun adı şimdi göstereceğim şu ah, şimdi göstersem oyunun amacı. Arkadaşlar, hızımı yükseltmem için kaç para istiyor? Adamda dragon var. Kozmik yok, kötü. Bir. Başladık. Çık, gir gir gir. Öldüm öldüm. Basalım gaza, bas gaza. Epik, efsanevi. Şuraya gider miyiz? Yok, gidemeyiz. Girer misin? Kozmiklere geldik lan, kozmik. İşte arkadaşlar, şurada bakın. Durun. Bakın, yukarıda kozmik yazıyor zıpladığım yerde. Ama şu an varamayacağız gibi. Hızlı gelse onun arkasından bir yavaş gelse var ya o. Ya da yıldırımdan sonra şey gelse. Uf. Direkt geçeriz. Ne alaka? Hiç değmedim. Endekse bir bakalım. Oyun çok baklı arkadaşlar. Zümrüt, kan, altın, elektrik, elmas, kan, altın, zümrüt, normal. Normal, normal, normal. Heh. Burada 50 Robux'a Dragon Cannon oyunu var. Ben almama gerek yok çünkü oyunu bitirdim. Arkadaşlar, oyuna geldiğiniz an oyunu beğenip buradan ondan sonra Sigma Boy alıp efsanevi 1.1K veriyor. <laughs> Oyunu beğenmekten çıkıp bedava karakter alabilirsiniz. Oha. Garamar.
Arkadaşlar durun. Durmazsa. Bu arada bu nadir he. Aha. 50 seviye yaparım. 50 tamam. Oğlum benim kozmiğim, ay benim kristallerimden daha iyi veriyor. Arkadaşlar bir videonun da sonuna geldik. Hepinize görüşürüz.